Merhaba, ben Alp. Arkadaşlarım video çekersem iyi olacağını düşündüğü için YouTube videosu çekmek istedim ve vlog yapacağım. Bugün günümü vloglayacağım. Bugün yetiştirmem gereken bir çizelge var. Bir haftalık bir çizelgeyi bir gün, hatta 8 saate sığdırmayı planlıyorum. Ders çalışmam gerekirken TikTok izliyorum. Ekran sürem 10 saat. Belki bunların düzeldiğine falan şahit oluruz, iyi olur diye düşündüm. Sabah saat 8'de kalktım. Saat 12, öğleden sonra 4'te çizelgeyi teslim edeceğim. Bakalım yetişecek mi? Kesin yetişmeyecek ve ben yarım saat sonra uyuyacağım ama olsun. İlk önce çizelgeyi gösterirsem daha iyi olur diye düşündüm. Burada paragraf sorusu çözmem gerekiyor. Kaç tane kalmış? 100 tane paragraf çözmem lazım. 120 tane geometri çemberde uzunluk çözeceğim. Burada rasyonel sayılar. Bunları Şenol Hoca'nın alıştırmalarla matematik kampından konu konu bitiriyorum. Burada fizikten ufak bir eksiğim vardı. Onu tamamlayacağım. Madde ve özellikle buradan konu çalışıyorum. İşte bu atom konusunda çalıştıktan sonra 50 tane de soru çözmem gerekiyor. Yaptıktan sonra yanlış sayılarını altına yazıyorum. Ve burada da biyoloji, istediğim konudan biyoloji çözüyorum. Bunu bana 3 Nisan'da verdiler. Şu an 11 Nisan'mış. Bunu saat 4'e kadar teslim edeceğim. Saat 8. Bu çizelgenin bu tarihe kadar aksamasının tek sebebi benim. Çizelge yapmayıp oturup TikTok izledim. Hayatım bundan ibaret olmaya başladı ve gidişatım kötü. Aslında dershaneye başladım. İlk haftalar çok iyiydim. Ramazan ayına girdikten ve oruç tutmaya başladıktan sonra ders çalışmamda bir aksaklık olmaya başladı. Fazla bir aksaklık. Tüm hafta boyunca sadece 40 paragraf çözdüm. Onları dün çözdüm zaten. Sadece yattım yani. Kötü. Bir daha olmaması gerekiyor. Şimdi eksiği kapatmam lazım. Yoksa rehberlikçi aileme haber verecek. Ve hoş olmaz. Daha yeni kalktım. Saat 11:20. Yaklaşık bir saat önce saat 10.30'da yarım saat uyuyayım dedim. Çünkü uykum geldi. Gece de çok uyumadım. Uyumuşum bir saat. Saat 4'e az kaldı. 4-5 saat kaldı. Bakalım ne yapacağım. <laughs> Ve hala sadece 2 tane tık var yani tüm şeyde. Paragraf çözmeye başlayacağım. Geometri yapamıyorum yani. Bilmiyorum ne yapacağım.
Biraz yeni uyanmış gibiyim ama çok az uyudum. 10 dakika falan. Gece uyumadığım için. Rehberlik hocasıyla konuştum. Yarın çizelgeyi vereceğim. <laughs> Yarın çizelgeyi vereceğim. Şimdi ufak bir kılıf boyayacağız. Onu deneyeceğim. Krafon kağıdı almaya gidiyorum. Ben de garip bir şey var. Ben telefon kılıfı almayı çok seviyorum garip bir şekilde. Çok hoşuma gidiyor kılıf almak. Kılıf alınca sanki telefon değiştirmiş gibi hissediyorum. Ve herhalde şu an en çok paramı harcadığım şey telefon kılıfı falan. Yani çok zevkli geliyorlar bana. Ve o yüzden eski sararmış şeffaf kılıfımı şimdi garip bir şey yapacağım. Bakalım olacak mı? Olursa bence çok iyi bir geri dönüşüm olacak. Hava çok güzel. Günlük güneşlik. Böyle çok sıcak da değil ama güneş de var. Benim favori havam bu böyle. Şey olacak, ışıklı <laughs> olacak. Karanlık olunca, kapalı olunca ben kendimi mutsuz hissediyorum. Burası bizim mutfağımız. Mutfağa hoş geldiniz. <laughs> Bu sararmış kılıfın, bu arkası böyle sert kılıf, sert plastik olduğu için sararmıyor ama kenarları yumuşak olduğu için sararıyor. Kenarlarının sararması hoşuma gitmiyor. YouTube'da bir şey gördüm. Bu krafon kağıtları var ya hani. Bunu şimdi tencereye koyacağız veya kaynayan suya koyacağız. Bu rengini bırakacak. Kılıfı onun içine koyduktan sonra bir 5 saat falan bekleyeceğim. Oradaki kadın 3 saat bekliyordu. Ondan sonra telefonun bu kenarları, işte belki burası da olur, hiç umurumda değil. Siyah olsun istiyorum yani. Renkli de olsun istemiyorum. Direkt düz siyah olsun istiyorum. Çünkü kenarları siyah kılıfım yok. Şimdi bunu deneyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz bakalım. <laughs> Bu su garip. Suyum kaynadığı için şimdi bunu rendeliyorum. Rendelemiyorum. İçine işte kesip koyacağım. Ne kadarını koymam gerektiğini de bilmiyorum. Ama ne olabilir ki yani? Burada pirinç şey oluyor. Ona çok şey yapmayın. Okey, duracak. Kılıfı koydum şimdi. Ocağın altını kapatacağım. Benim ellerim sıcağa çok dayanamadığı için böyle tencereyi tutmak için ufak kelebekçikler var. Onları aldım. İnşallah kılıf aşırı sıcaktan gevşemez.
Tezgahtan çıkar inşallah. Ah ah ah. Kağıdı koymasa mıydım? Kağıtları çıkarmaya karar verdim. Şimdi dershaneye gitmek için hazırlandım. Çok şey bir kombin yapmadım. Sadece turuncular çok uyuyor. <laughs> Hoşuma gidiyor. Seviyorum turuncuyu. Şimdi dershaneye gitmek için hazırlandım. Dershaneye gitmeden önce ablamın Pandora charm'ı kırılmıştı. Onu tamirciye vermiştik. Onu gümüş tamircisinden alacağım. Oradan dershaneye gideceğim. Öyle. Bu kadar. İlk başta tabii dişimi fırçalayıp Atlas'ın boklarını temizlemek var sırada. Eğer kedi istiyorsanız, ben çok istiyordum. Hala seviyorum tabii ki kedimi. Biraz zor elde ettim. Çok zor elde ettim. Annem biraz temizlikte, ay suratım görünmeden konuşuyorum. Temizlikte bayağı hassas biri. Ve evet arkadaşlar, tüy diye bir şey gerçekten var. İşte yok falan diyenler atıyor. Ben kedimi neredeyse her gün taramama rağmen böyle tüyler görünüyor mu bilmiyorum. Ve hep böyle yani, alıştım artık. Her taraf tüy. Dışarı çıkmadan önce o rulolarla kendinizi sarmanız gerekiyor. Ondan sonra şimdi fizik defterini arayacağım. Bir dakika. Burası bu. Ben çok istedim ve ben kedimi farklı bir aileden aldım. Yani yavruyken falan direkt gelmedi. Sohbete tuvalette devam edeceğim. <laughs> Bunu Atlas'ın tuvaletini temizlerken anlatmam daha iyi olur diye düşündüm. Farklı bir aileden aldık. Görmeyeceksiniz bu arada tuvaleti, merak etmeyin. Farklı bir aileden aldık ve Atlas ilk geldiği gece, hatta ilk geldiği ay, ilk geldiği hafta daha doğru olur. Hiç uyutmadı beni ve ben okulum varken, yani yaz tatili değilken almıştım. Gerçekten kedi istiyor muyum sorusuna bir daha düşündüm. Kötü bir bakma bana oradan. <laughs> Oradan bana bakıyor. Yani biraz garip bir şey. Yani tabii ki pişman değilim. Çok seviyorum hayvanımı da. O ara bir düşündüm yani, dedim bu sorumluluğa hazır mıyım? Şimdi dershaneye gideceğim için böyle şu suratıma bir ayar vermem gerekiyor. İlk başta ellerimi yıkayarak başlıyorum. Evet, bunu çekeceğim. Belki koymam, belki koyarım. Suratım kameraya çok yakın şu an ama yapacak bir şey yok. Ben ilk önce, bende şöyle bir şey var. Bunu öneririm. Harika bir şey. InFace markasının, Xiaomi'nin bir alt markası yüz temizleme cihazı. Bendeki birinci jenerasyonu. Böyle 3 kademesi var ama gerçekten bunu temizledikten sonra elinizle temizleyince sanki suratınız gerçekten temiz değilmiş gibi hissediyorsunuz. Bu hem söylediklerine göre yüzdeki kılcal damarlara da kan iletimini sağlayarak işte kan dolaşımını hızlandırıyormuş falan filan, bir sürü artısı var diyorlar. Bu şey olması çok önemli aldığınız üründe. Cerrahi silikon olması önemli. Üstüne bakteri ürememesi için ve ben bunu temiz olarak, yani bazen bazı bir şeye baktığında pis dersiniz ya, bu temiz hissettiriyor.
Tabi bilmiyorum. Bunda en iyi alan Forio'nun ama Foreo da çok pahalı. Öneririm. Farklı renkleri de var. Şimdi zaten nasıl köpürttüğünü göreceksiniz. Köpürtünce bile benim hoşuma gidiyor. Yani aslında köpürtmek temizlemek anlamına gelen bir şey değil ama seviyorum. Şimdi ilk başta suratımı yıkayacağım. Suratımı kurulamayacağım çünkü şunu kullanıyorum ama bunun fırçası aktarması zor olduğu için içini buna boşalttım. Bunu da ıslatıyorum. İçine birkaç fıs. Bayağı iyi hissettiriyor. Ben gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bazen zaten iki kez yapıyorum. Bir önüyle fırçalıyorum, bir de arkasıyla öyle masaj yapıyorum. Arkası bu kısmı düz olduğu için. Ama biraz acelem var. Bu biraz bundan bahsedeyim. Bu asidik biraz. Yani asitli bir şey. Saf falan demiş. Asla inanmıyorum. Suratımı yakıyor biraz. Ha, salisilik asit varmış zaten netlerse. Ama güzel temizliyor. Zaten ben çok sık temizlemiyorum suratımı. Derim inceliyor çünkü bununla temizlerken. Zoreten'in kullanıyorum. Ben ömrünüzde göreceğiniz en kötü cilde sahibim. Eğer iğreniyorsanız videodan 5 saniye şu an ileri atlayın. Buraya koyarım büyük ihtimalle görselleri. Ben cildiye doktoruna gittiğimde doktor bana bayağı böyle maskeyi indiriyordum. O zaman maskeler vardı, takıyordum. <laughs> Sanki 4 yıl falan geçti. Maskeyi çıkarmıştım ve cildiye doktoru bana bakıp aa demişti. Gerçekten ben o zaman o kadar kötü hissetmiyordum. Suratımın böyle olması evet şu an bayağı garip geliyor. İçime de kaçtı tüm sabun. <coughs> Ama o zaman tekrar başlatacağım çünkü konuşuyorum. O zaman çok kalbim kırılmıştı. Hiç bu kadar ciddi kötü durumda olduğumu düşünmemiştim o zamana kadar. Çok kalbim kırılmıştı. Gerçekten dedim ki oha gerçekten suratın kötü herhalde. Çünkü cildiye doktoru neler görüyor yani. Örnek şunu görüyor. Koymayacağım fotoğrafı. Çünkü iğrenenler olabilir. Ben bile bazen kendi suratımdan iğreniyordum. Ama böyle Zoreten'in zaten kullandığım için cildimde çok sivilce çıkmıyor. Görüyorsunuz izler falan var. Onlar eskilerinin izleri.
Hiç sivilce çıkmıyor hatta vücudumun hiçbir yerinde, sırtımda falan filan da dahil. Ben gayet sansürsüz bir şekilde anlatıyorum her şeyi. Mesela çişim geldiğinde çişim geldi diyorum. Tuvalete gideceğim demiyorum. Böyle bir insanım. Belki kötü bir şey, belki bir şey bilmiyorum ama sansürlemek bana biraz garip geliyor. Yeter artık. Ne anlattığımı da unuttum. <laughs> Neyse işte zaten Zoreten'i kullandığım için cildim birazcık hassas, birazcık kuru. Bunu yaptıktan sonra daha çok kuruyor. O yüzden çok yapmamaya çalışıyorum ama hiç yapmasam da yağlanmıyor. Çok yağlanmıyor ama rahatsız etmiyorum açıkçası. O yüzden arada bir yapıyorum. Bahsettiğim şey bu. Bunu niye bu kadar uzattım onu da bilmiyorum. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım.
Yıkadım suratımı. Havluyla kuruluyorum.
Sırada diş fırçalamak var. Ben teknolojiyi seviyorum ve teknolojiyi hayatıma dahil edip hayatımı kolaylaştırmayı daha da çok seviyorum. Diş fırçası böyle Oral-B'nin en baz model şarjlı diş fırçası. Bunu da öneriyorum. Bunu da alın. Harika bir şey. Sanki böyle ilk defa insanlara sanki dünyada yeni çıkan bir şeymiş gibi lanse ediyor olabilirim biraz. Ama ben bununla fırçalarken bazen burnumun ucu kaşınıyor. Önemli değil. Diş macunu da ne denk gelirse kullanıyorum açıkçası. Ben almıyorum zaten. Ama şu an Signal White Now kullanacağım. Diş fırçalarken kendimi çekmeyeceğim. Hoş göründüğünü düşünmüyorum. O yüzden dişimi fırçaladıktan sonra geliyorum. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Eğer Müslümansanız hayat kurtarıcı bir bilgi. Diş fırçalamak orucu bozmuyor. Bunu Diyanet İşleri Başkanlığı söyledi. O yüzden fırçalayabilirsiniz. Bu kadar. Ben fırçalıyorum. Rahatım. <laughs> Evet, dişimi fırçaladım geldim. Ben Konya'da yaşıyorum maalesef. Çok güneşli bir yer olmuyor. Genel olarak havası iyi falan böyle ama yine de kendinizi seviyorsanız güneş kremi sürün. Yaşlanınca cildiniz sarkmaz. Cildinizin tonu eşit falan kalır. Neyse bilmiyorum. Sürün diyorlar, sürüyorum. Kendi aşırı fazla bilgim yok. Zaten suratım kuruduğu için bunu sürmek daha rahat hissettiriyor bana. Benimki Diadermi'nin böyle 50 faktörlük bir şeyi. Çok güneş kremi kullandım. Çok çeşit kullandım. Hepsini bitirmedim de. Hepsi yani benim bu arada kozmetik olarak aldığım ilki bu. Normalde diğerleri sahile giderken sürülenlerden. Burada var mı? Heh mesela. Yok mu? Ha şu. Bu bebek şeyi daha temiz olur demiştim ama hayır, bembeyaz. Böyle ruh gibi geziyorsunuz ortalıkta. Bu şeffaflaşıyor hemen yani. Bir süre böyle yağlı gösteriyor ama önemli değil. Benim suratım emer zaten onu. Boynunuzu unutmayın. Korktum. Ve her tarafına ben bir buçuk pompa kullandım. Ama seviyorum. Güzel bir şey yani. Ben kremlenmeyi de seviyorum. Sadece biraz kızartıyor gibi ilk turda ama benim suratım zaten kızarmaya meyilli bir surat. Bakın mesela bu sivilceden sonra aldık ve Gamze gibi biraz ama normalde yoktu o. Eski fotoğraflarıma baktığımda alnımı unutmuyorum tabii ki. Her tarafımı güneş kremliyorum. Burnumun ucu falan dahil her taraf işte güneş gören. Kulaklarıma yapmıyorum. Yapmam gerekiyor mu bilmiyorum. Ama buralarımı falan yapıyorum. Şimdi saçımı şekillendireceğim. Saçıma pek bir şey yapmayacağım. Çünkü herhalde ya şapka takacağım ya da yapacak bir şey yok. Elimi yıkıyorum. Ben saçımı yeni kestirdim ve benim saçım 3 yıldır falan uzuyordu. Arkadaşlarım kestirmemi söyledi. Güvendim. Pişman değilim. <laughs> Saçımı yeni kestirdiğim için böyle kökleri yukarıya doğru uzamaya meyilli. Yani şöyle duran saçı bir anda şöyle durdurmaya çalışıyorum. Ve başaramıyoruz. Bir elektriğimiz tutmadı şekillendirme konusunda. İlk başta İlk başta ıslatıyorum. Çünkü yattığımda falan buralar hep kabarıyor. Erkekler nasıl hallediyor bilmiyorum. Erkekler yazın yoruma. <laughs> Neyse ilk başta ıslatıyorum biraz. Her tarafını ıslatacağım yine. Çok da abartmayacağım çünkü yani farklı bir yere gitmiyorum. Dershaneye gidiyorum. Böyle ıslatıyorum. Islattıktan sonra biraz tarıyorum. Sebepsiz. Hiçbir mantığı yok. Bu fön tarağı ama olsun. Şu an odaya gidemem tarak için. Tarıyorum amaçsız. Ondan sonra işte ıslatmadan önce bunu yaparsam kas katı kalıyor. Bu şey bu arada. Saç köpüğü. Şiddetli mi? Çok da değil. Süper hacim veren saç köpüğü. Schwarzkopf'un. Güzel. Denk geleni kullanıyorum. Şimdi ıslattıktan sonra bunu yapınca saçım böyle dağınık dağınık duruyor. Ben o görüntüyü seviyorum. O yüzden ıslattıktan sonra yapıyorum. Aklınızda bulunsun. Bu kadar aldım. Hepsini kullanır mıyım bilmiyorum. Böyle kafama göre elime aldıktan sonra saçımı avuçluyorum. Mesela bura insin aşağıya. Birazcık bunu jöle gibi kullanıyorum. O amaçla üretilmedi büyük ihtimalle ama olsun, umurumda değil. Aynadan kendime baktım geldim. İnmiyor hani. Bağımsızlık ilan edecek. Şöyle falan böyle saçımı birazcık ıslattıktan sonra bununla karıştırıyorum. Sonra şapka takacağım şimdi. Çünkü aşağı tarafları indirmem gerekiyor. Şimdi ışıkta saçım daha belli. Böyle ıslak ıslak duruyor yani. Bu kurur gidene kadar. Şu şapka taktığımda daha şeker durduğunu düşünüyorum. Bakayım. Evet. Daha iyi durduğunu düşünüyorum. Evet, bayağı iyi yani. Şuna göre. Kalkın biraz ya. Ha, böyle zaten hızlıca kuruyor fark ettiyseniz. Böyle gezeceğim ortalıkta. Şimdi gidelim Gümüşçü'ye. Son olarak böyle görünüyorum. Dışarıda yine çekerim şey yaptıktan sonra. <laughs> Basmayı unuttum. İyi yani, kötü olduğunu düşünmüyorum. Dudaklarım çok kuru. Onda şu an orucum. O bozabiliyormuş. Onu din hocası yapma dedi. Ağzına kaçar sonra yutkunursun dedi. En azından diş macununu ağzımıza tutup tükürüyoruz sonra. Böyle görünüyorum. Saçımı açarsam kötü görünüyorum. Şapka varken iyi görünüyorum. Böyle.
My world, you will be my girl. Away. Bilmiyorum. Be just why am I like this? Why am I like this? Why am I like this? Why am I?
Artık Q'yu da ne yapayım? Götüreyim. Oldu mu? Birincisi aynen yazılıyor. Q2 bölü 1 çarpı 4 bölü artı 2Q mu baby? Sıkıntı var mı? Yok değil mi? Peki şu kardeşte şurası gitti. Burada 2 kaldı mı? Sıkıntı var mı? İçler dışlar çarpımı yaparsam. Burası ne oldu?
1000.
Şuradan artı Q eşittir 4 tane Q2 mi oldu baby?
Tamam.
Oldu mu? Peki Q2 ne oldu? Artı Q bölü 4 olarak karşıma çıktı mı?
Soydular, uyandık ve şafa kaldık. Memleketin yarısı yok, komşular, hırsız var. Soydular, uyandık, şaşkınız çok. Memleketin yarısı yok. Limonata, kollarımda var her Evans'ın pırlanta. İçim rahat, benimle şans. Açıldı fark daha ikinci part. Gece yak, yakın temas. Ağır gelir sana benimle dans. Deli hasretlerin sonu kafam dolu. Beni arar durur, söyle nedir konu. Bütün gözler üzerimde, döner durur. Bana söyle ederim ne, tamam kabul. Çıkardım yükseklere yine. Dönüşü yok çözdüm denklemi. Ah, haksız ettim belli ki. Umursamam artık kimseyi. Başardım kurdum düşleri. Gördüm o sahte gülüşleri. Bozdum oyunları ezbere. Yetmedi yükselt sesleri. Girelim moda party her an vida loca.
Eve geleli bayağı oluyor ama ben yemek yedim, uyudum falan filan. İftar zaten çok açtım. Gelir gelmez uyudum. Şimdi kılıfa bakacağız. Kılıf ne durumda? Kılıf soğudu. Çok uzun süredir orada duruyor. Biraz baktım yani yaptıktan bir saat sonra falan böyle sararma izi daha fazla sarıya dönmüştü. Yani benim istediğim şey olmamıştı ama bir bakacağım şimdi. Geldim. Kahretsin. Her tarafa döküldü. Her tarafa döküldü. Kahretsin, aynı duruyor. Bir matlık var üzerinde. Neyse. Merhaba, şimdi ben arkada odayı temizlerken videonun üstüne ses yapmayı, yani kapanış yapmayı unutmuşum. Rehberlik çizelgesini hallettim bu arada. Biraz sancılı bir süreç olduğu için çok uğraştım. Kılıfı kesinlikle denemeyin. Kılıf çok kötü oluyor. Benim ilk videomdu. Düzgün bir edit yapamadım açıkçası fazla. Çünkü edit uygulaması çok saçma çalışıyor. Ama daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Bu ilk videom olduğu için iyi yani, idare eder.